Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Yeni serimizin 20. videosuna geldik. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. 100 videodan oluşan bir seri. Her videoda 3 farklı cümleyi çalışıyoruz. Farklı zorluk seviyelerinde farklı konulardan cümleler yazdım. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Temel olarak çeviri mantığına bakıyoruz. Yani Türkçeden Fransızcaya çeviri nasıl olur? Şöyle yazalım. Türkçeden İngilizceye nasıl tercüme ederiz? Bir cümlenin İngilizcesi ve Fransızcası arasında ne tür benzerlikler ya da farklılıklar vardır? Fransızca öğrenenler için faydalı bir seri. İngilizce çalışanlar için faydalı bir seri. Hem Fransızca hem İngilizce çalışanlar için faydalı bir seri. Kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz. Söylemiştim, farklı başlıklardan, farklı konulardan cümleler var. Öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, hatta atasözlerini mutlaka yazıp ezberlemeye çalışın. Hatta hoşunuza giden cümleleri olduğu gibi alıp Türkçe karşılıklarıyla yazıp ezberlemeye çalışın. Uygun yerlerde bir metin oluştururken sınavlarınızda, konuşma bölümlerinde kullanmaya çalışın. Faydalı olacaktır. Dilbilgisi çalışıyoruz. Fransızca dilbilgisi, İngilizce dilbilgisi karşılaştırmalar yapıyoruz. Farklı dilbilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Bir taraftan aklıma geldikçe daha önce çalıştığımız konuların kartlarını da ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bunların tamamı ücretsiz. Bir de süper teşekkür diye bir özellik var. YouTube'un verdiği bir özellik. İsteyenler kanala bağışta bulunabiliyor ya da fikirlerini, düşüncelerini o şekilde paylaşabiliyor. Süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazanlara da ayrıca teşekkür ederim aklıma gelmişken. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi şöyle. Önce Türkçesine bakalım. Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Fransızcası Nous ne pouvons rien faire d'autre qu'attendre, d'autre que attendre. İngilizcesi There is nothing we can do but wait. Şimdi Türkçesi ile Fransızcasının arasında fark var.
Türkçesi ile İngilizcesinin arasında fark var. Fransızcası ile İngilizcesinin arasında çok benzerlik var. Öncelikle şurada nous şahıs zamiri var. Yapabileceğimiz derken bizi şuradan buluyoruz. Şurada we ile bağlayabiliriz. Hemen yanında ne var? Şurada ne rien negasyonu var. Fransızcadaki olumsuzluk yapılarından bir tanesi. There is nothing we can do. There is nothing derken şu nothing de bağlasak olur mu? Olur. Şöyle bir şey yok kısmı ile bağlayalım. Ne rien hiçbir şey gibi bir karşılık veriyor zaten Türkçe'ye. Şurada pouvoir var. Ebilmek demek. Şurada yapabileceğimiz derken çıkartabiliriz. There's nothing we can. Bakın şurada ability modalı var. Şöyle birleştirelim. Hemen şurada yapmak fiili var. Faire. O da şurada. İngilizcesindeki do ile birleştirelim. Do ve make arasında nasıl bir fark var hocam? Şuraya bir yıldız atalım. Sizlerden gelen soruları da hep aklımda tutup farklı videolarda da söylüyorum. Hepsini takip edenler bütün soruların cevaplarını buluyor. Do ve make ikisi de yapmak demek. Anlamlarını karıştırıyorum. Ne yapacağız? Ödev yapmak dersem do'yu kullanırım. Ortaya somut bir şey çıkartıyorsa make kullanırım. Make a cake gibi düşünün. Ben size geldim bir tane pasta yaptım. I do my homework. Ben ödevimi yapıyorum gibi. Temel olarak böyle basit bir farkı var. Make ile ortaya bir şey çıkarttığımızı düşünün. Pasta yapmak gibi. Do ile ortaya yaptığımız şeyin tam olarak görünür olmadığını düşünün. Ortaya somut bir şey çıkmadığını düşünün. Bu şekilde basitçe ayırabiliriz. İsterseniz ileride bir videoda ayrıca çalışabiliriz de. Şurayı d'autre que attendre kısmını komple alalım. Beklemekten başka kısmını verdi bu. Beklemekten başka. Şöyle bir birleştirelim. Peki İngilizcesinde var mı? There is var. There is, there are. But wait. Aslına bakarsanız şöyle şurayla birleştirebiliriz. There is'i neyle birleştireceğiz? Şuradaki there is kısmını da bir şey yok kısmına bağlayabiliriz. Şöyle düşünelim. Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Nous ne pouvons rien faire. Biz hiçbir şey yapamayız. D'autre que attendre. Biz beklemekten başka bir şey yapamayız. There is nothing we can do but wait. Yapabileceğimiz bir şey yok bizim ama beklemek hariç gibi. Bir cümleyi İngilizceye, Fransızcaya ya da başka bir dile tercüme edelim. Nasıl söylerize bakarız. Cümlenin gramatikal yapısından çıkmayacağız, anlamını bozmayacağız.
Farklı yerlerde, akademik çevrelerde tercümede yeniden yaratmak diye bir fikir tartışılıyor ve destekleyen çok kişi var. Benim hocalarımdan da vardı. Ben yanlış bulurum. Bir öğretmen, uzman bir eğitimci, bir dil bilimci olarak yanlış buluyorum. Yani bir eserin basit bir cümle dahi olsa tercüman tarafından yeniden yaratılması gibi bir olgunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Özellikle edebi metinler için konuşulan bir konu bu. Şimdi şöyle bir ekleme yapalım. Yine aklıma gelmişken. Pratik çalışmalar yapmak istiyoruz. Dilbilgisi çok karışık, dil bilgisini öğrenmesem olmaz mı gibi yorumlar da geliyor. Pek tabii günlük konuşmaya yönelik çalışmalarımız da var. Bir tanesinin kartını buraya ekleyelim. Bakın, ezberlemeniz gereken cümleler diye Fransızca bir çalışmamız var. İsterseniz bunu izleyip çalışıp ezberleyebilirsiniz. Fransızca konuşulan bir ülkeye gidecekseniz çok işinize yarayacaktır. Bu bağlamda İngilizce çalışmalar da hazırladım. Hepsini çok yakında yayınlayacağım. Belki siz bu videoyu izlerken onlar çoktan kanalda yerini almış olurlar. Hadi devam edelim. İkinci cümlemize başlarken hemen aklımdayken şuraya bir kart daha ekleyelim. Fransızca'da en çok kullanılan 200 kelime diye bir çalışmamız var. Bu tür pratik çalışmaları çok seviyorsunuz. Kanalın en çok seyredilen 2-3 videosundan bir tanesi. İsterseniz bu karttan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Şimdi cümlemize bakalım. Alex çok çalışkan. Çalışma azmine hayranım. Cümlenin Türkçesine baksak, şuradaki çalışkan bir sıfat. Şuradaki çok bir miktar zarf. Sıfatın derecesini gösterdi. Alex özel isim. Böldük, başka bir cümle geliyor. Çalışma azmine hayranım. Kim? Ben hayranım. Şurada hayran olmak fiili var. Şimdiki zamanda çekilmiş ve olumlu kullanılmış. Çalışma azmine derken onun çalışma azmine, Fransızca ve İngilizce mantığı üzerinden söylüyorum, mülkiyet sıfatı var. Şurada da çalışma azmi var. Fransızcasına bakalım. Alex est un travailleur acharné. J'admire son ambition de travailler. İngilizcesi Alex is a hard worker. Daha kolay gidiyor. I admire his ambition to work. Şimdi eşleştirerek gidelim. Alex özel ismi. En kolayı bu. Bundan başlayalım. Eşleştirdik. Şurada olmak fiili var. Çalışkandır diye düşünelim şurayı. Şuradaki is'le birleştirelim hemen. Sonrasında un travailleur Acharné, bunu biz çalışkanla birleştirebiliriz. Hatta çoku da alalım. Hard worker İngilizce'de çok kolay bak. Şöyle birleştirelim. Cümleyi böldük. Şurada je şahıs zamiri geliyor. Şunu bir alalım. Je ben demek. Hayranım kim? Ben hayranım. Şuradaki I birleştirelim. Hemen yanında hayran olmak var bakın. Admirer hayran olmak, hayranlık duymak demek. Şöyle alalım. Bakın Fransızcası ve İngilizcesi nasıl aynı. J'admire, I admire. Şöyle birleştirelim. Hayran olmak. Hemen yanında mülkiyet sıfatı var. Ne demiştim? Bir tane mülkiyet sıfatı var diye. Şurada son var. Onun karşılığını verdi. Azmine derken şurada. Bakın İngilizce'de zaten his diye karşımıza çıktı. Alex bir erkek ismi. His mülkiyet sıfatını kullandık. Başka ne var bulmamız gereken? Bakın şurada ambition var. Ambition azim demek. Azim. Şöyle alalım ve birleştirelim. Ambition de travailler. Çalışmaya karşı olan azmi. Onu da şöyle alalım. De travailler. Şöyle. Çalışmayla bir birleştirelim. Farklı renkleri kullanıyoruz artık. Böylece daha kolay olacak. Şöyle birleştirdik. Bakın bütün öğeleri bulduk. Hadi bir okuyalım. Alex çok çalışkandır. Çalışma azmine hayranım. Ben onun çalışma azmine hayranım. Alex est un travailleur acharné. Alex est très travailleur desek olur muydu? Olurdu. J'admire son ambition de travailler. Alex is a hard worker. I admire his ambition to work. Üçüncü cümlemize geldik ama yine bir yıldız atalım. Bu videoda hep pratik çalışmaların kartlarını ekledik. Fransızca, Türkçe, Türkçe, günlük konuşmalar. Günlük konuşmalar. Videomuzun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Üçüncü cümle. Büyük bir gelir olmadan bu şehirde yaşamak zor. Il est difficile de vivre dans cette ville sans un grand revenu. It's hard to live in the city without a big income. Hemen eşleştirelim bakalım. Il est difficile. Şurayı komple alsak. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Zor, zordur karşılığını verir. It's hard. Bakın Fransızcasıyla İngilizcesi nasıl birbirine benziyor. Şöyle düşünün. Buradaki il nötr, difficile bir sıfat. Burada da olmak fiili var. It var, olmak fiili var ve sıfat var. Zor, zordur gibi düşünelim. De vivre.
Il est difficile de'yi alıyor. Vivre, yaşamak demek. Yaşamak. Bakın to live diye geçti. Şöyle eşleştirelim. Dans edatı Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan bir tanesi. Türkçe'ye hangi karşılıkları veriyor? De, da, içindeyi veriyor. İngilizce'de var mı? Var işte, in var. Türkçe'de bu şehirde derken de da karşılığı burada. Şöyle eşleştirelim. Cette işaret sıfatı bu demek, İngilizce'deki this. Farkı ne? Fransızca'da işaret sıfatları isimlerin eril, dişil, tekil, çoğul olmasına göre akorlanıyor. Burada isim la ville ve çoğul bir isim. Hemen onu da yazalım. La ville dişil bir sözcük ve tekil, o yüzden işaret sıfatı cette diye kaldı. Şehir demek. City. Hemen yanında sans var. Sans, siz, sız karşılığını Türkçe'ye veriyor. Sans, siz, sız. Türkçe'de olmadan diye kullandık. Without. Şöyle şurada ve eşleştirdik. Şurada un revenu diye düşünürsek bir gelir diye şöyle eşleştirebiliriz. Şurada şuraya gitti. Şurada da a big income, an income diye düşünelim. Şöyle birleştirelim. Tek bir tane öğe kaldı. O da bir sıfat. Hemen şunu alalım. Grand, büyük demek. Türkçesiyle hemen birbirine yakın. İngilizce'deki big şöyle eşleştirelim. Hepsini farklı renklerle birbirine çektim, karıştırmazsınız. Hadi bir okuyalım. Büyük bir gelir olmadan, olmaksızın bu şehirde yaşamak zordur. Il est difficile, zordur, de vivre, yaşamak, dans cette ville. Bu şehirde yaşamak zordur. Sans un grand revenu, büyük bir gelir olmaksızın, olmadan. It's hard to live in the city. Bu şehirde yaşamak zordur. Without, sizsiz, olmadan, a big income, büyük bir gelir olmadan. Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo, the end of the video. Fransızca, Türkçe, İngilizce. Karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin 20. videosunun sonuna geldik.
Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri kanalımızın ismi. Abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazıp fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bakın bu seri sizlerden gelen istekler, yorumlar doğrultusunda şekillendi, oluştu. Öyle düşünün. Çan zil işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.